Merhaba arkadaşlar, Oğuzhan'la Minecraft Oynayak'ın yepyeni bölümüne hoş geldiniz.
Arkadaşlar az önce Oğuzhan yemek yedi. Ben video çektim.
Tıkınmakla meşguldüm.
Eğer aynen bir sürü şey yaptık. Bir, Nether portal açtık ama Oğuzhan yoktu yani. Oğuzhan yemek yerken bir sürü şey oldu. Nether portal açtık. Otomatik tarla yaptık. Emre'nin ev bitti. <laughs> Bu sadece Oğuzhan yemek yerken oldu. <laughs> Öyle
Düşünün artık nasıl yemek yiyorum.
<laughs> adam bir yemek yiyor. Biz yaşlanıyoruz. Neyse. İşte Oğuzhan'ın kanalında o bölümün videosunu bulamayacağınız için benim kanala bakabilirsiniz. Oğuzhan zaten her bölümde sanırım altta linkini verecek. Öncelikle tarlamız büyüsün iyice bir.
Tabii.
Tarlayı daha göstermeyelim.
Oğlum yemek alma yanımıza, öyle gidelim.
Emre oğlum Keep Inventory var. Ben Oğuzhan'a şöyle yaptım. Oğuzhan tabii şeyde değilken o server'ı açık bırakıp gitti.
Ben yokken gitmiş benim tarla yapacağım yere portal açmış.
Şimdi <clears throat> bu bölümü izlemeden önce az önceki benim bölümü izleyin. Sadece sonlarını izleyin. Şimdi o
Sadece sonlarını izleyin, hepsini izlemeyin, bu pezevenge para gelmesin.
hayır, ondan değil. Sadece sonlarını izleyin. Oğuzhan neredesin?
Merdiven yapıyorum. O merdiven çok güzel oldu. Hadi açılışı yapalım gel.
Sadece sonlarını izleyin derken bu bölümü izlemeden önce hemen bir sonunu izleyin, kapatın. Neden? Şimdi birazdan olacak şey için. Zaten izleyenler biliyordur. Hadi Oğuzhan.
Tarlayı gösterelim ilk. Tarla nerede?
Hayır oğlum, tarla büyüsün büyüsün. Gel.
İyi o zaman.
Emran glowstone topluyor.
Emirhan gitmiş bile. Hadi bismillah giriyoruz.
Hadi.
Allah bismillah. Destur çek.
<clears throat> Hadi Oğuzhan.
Oğlum neredeyiz lan?
<laughs> Çok manyak.
Oğlum aşağısı boşluk.
<laughs> Hello. Bak portalın olduğu yer çok manyak. Görmen lazım.
Oğlum nasıl geçeceğiz biz oradan?
Normalde arkaya gideceksin ama arkayı ben az önceki bölümü izleyenlerin sebebi cobblestone'la kapattım. Ama sen düşmedin. Neden acaba? Akıl çıktı çocuk. Ben arkayı cobblestone'la kapatmıştım oranı. Bak. Çok garip bir yerde doğduk. Ben ilk portalı açtığımda girdiğimde az önceki bölümde izleyebilirsin. Direkt yere düştüm. Emran diyor abi arkana dikkat. Tamam. Ha, bak şurada şurada.
Ben buraya mekan kuruyorum, tamam mı?
Bak arkadan yol. Tamam, arkada yer var oğlum bak. Lan. Bakta kaldım. Ya Emran niye TP ediyorsun?
Ben burayı ayarlıyorum, siz glowstone toplayın, gezin biraz, tamam mı? Ya tam sen git, ben burayı yapacağım.
Tamam sen burayı ayarla.
Melih ben buraya yer çekeceğim, sen git. Lan git!
Evet. Emran bayağı gezmiş. Dur, Nether kalesi var mı etrafta? Lan ne vuruyorsun? Öküz. TP ol. TP ol. Öküz. Gast.
Oğlum gast var ya.
Of ben şimdi buradan oraya gidene kadar. Nether buradan çok uzağa yaptım. Bir de buraya bir ben yol yapacağım ya lanet olsun.
Harbi diyorum, yol, bildiğin yol yapacağım.
Ezik. Vuramıyor ki. Vuramıyor ki.
Oğuzhan senle evimin arasında bir yol yapıyorum.
Ezik. Ne? Ay yanıyorum. Yanıyorum anam yanıyorum. Ama yanıyorum.
Ölün orada kalsın, ben sana TP olurum.
Var ya kuartstan yapacağım evi lan.
Gelsin biri alsın beni buradan. Hadi.
Bekle lan.
TP. TP anam TP.
Sus bir Allah aşkına.
Lan kazma var mı fazla? Ya da ben eve gidip alırım, tamam.
Yapıyor lan böyle.
Ops. Dur bir dakika. Şimdi. Dur ah ah olmadı.
Oğlum benim chest'ten kazma mı çaldınız lan?
Aynen ben aldım 5 dakika dur. Getiriyorum. İyi bir niyetim vardı abi. Evler arasında yol yaptım. Yüzmek zor geliyor ya.
Oğlum niye yol yapıyorsun lan?
<laughs> Yüzmek zor geldi.
Oğlum tekneyle gideceğiz. Kırıyorum ben senin yolunu.
Oğlum her seferinde tekne yapamam ben ya. Of.
Oğlum tekneyi yapmayacaksın zaten.
Kırma. Oğlum.
Tekne iskelede duracak.
Oğlum ya. Çok zor.
Lan birisi sesi
Bırak şu kadarcık yolu kırma.
Keserim lan yolunu.
Oğlum kar.
Oha.
Abi kırma ya.
Cadı.
Oğlum şu kadarcık yol lan.
Git lan git. Git git git.
Oğlum. <laughs>
Su var lan yanımda, sen kimi... Lan yanıyor, şey yanıyor, iskele yanıyor.
Yanıyor. Yanıyor. Yanıyor bak.
Abi bak harbi diyorum kalsın ya.
Oğlum hayır, ben botla gideceğim.
TP olacak.
İyi bu iyi. <laughs> Ne?
Sen git, sen git başka tarafa yol yap.
Madem şuraya bir chest koy da içinde bot dolu olsun abi ya. Çok
Ya tam oğlum dispenser'la yapacağız onu.
tamam.
Düğmeye basacağım, bot gelecek. Hatta bot direkt çıkacak.
Odunumuz az ama ya. Birimizin bir ara video dışı şey toplaması lazım. TP. Niye olamıyorum? Ha. Emoza XT.
Gazla dikkat.
Hoş. Burada kale var mı beyler? Yol tarifi arıyorum abi.
Ben dispenser yapayım mı?
Kale var.
String var mı sizde?
Kale mi buldum? Dur. O ne? Şuranın karşı tarafında. Nether kalesi buldum. Yeminle Nether kalesi buldum. Oğuzhan Nether kalesi buldum.
İyi, sabitle kendini.
Bekle. Waypoint koyuyorum.
Yalnız benim eve Enderman gelmiş.
Gelsin gelsin. Oo, oh, Nether kalesi.
Oğlum witch geliyor lan, cadı geliyor oğlum. Allah çarpsın cadı geliyor. Geliyorum ben yanınıza.
Dur bir dakika şurada.
Oğlum cadı geliyor ya.
Of of of. Nether kalesi.
Geldi. Lan ne yapıyorsun? Lan.
<laughs>
Acaba ne oldu? Hep
Bu waypointlere TP olabiliyor mu?
Waypointlere TP olunabiliyor.
Şey nasıl yapılıyordu bir de hani bir yere ev olarak ekliyordun TP sadece.
Ha o single player command diye bir şey var, onunla yapılıyor. O başka mod.
Hayır. Hayır. Hayır, mod değil, mod değil.
Mod o mod, cidden mod. Home olarak ayarlıyorsun. Home yazınca, slash home yazınca oraya gidiyorsun.
Emrah çekil. Kazman var mı? <laughs> Kazmasız kaldık. Allah belanı versin.
Yok.
Ne?
Yapabiliriz.
Nasıl? Var mı? Heh, koy crafting table'ı. Tamam, ver bana çubuk.
Mesela ben iki yazıyorsa.
<laughs> Kazmasız kalıyorduk. Sağ kazma lan. Öküz balta yaptı. Bir tanecik bak, bir tane kazma yapmalık şeyimiz kaldı. Öküz balta yaptı ya.
Oğlum baltayla Nether'da ne yapacaksın?
<laughs> Kazma yapayım derken balta yaptı.
Dur ghost öldüreceğim dur. Ama lava düşer ghost değil.
Bari baltam da şunu kırmaya işe yarasın. Peki.
Yok.
Oo, lav lav. Yanıyorum. Emran, Emran al kendini. Kal orada, kal orada, kal orada, kal orada, kal orada, kal orada.
Ne?
Sen kal orada.
Oğlum kaç tane şey geliyor?
Ne yaptık?
Hayda. Of, benim şu yolu yapmam var ya, şu suya şey yaptı.
Cadılar mı var orada be? Ne? Merak ediyorum abi. Sen yapıyorsun.
Ya cadıları merak ediyorum diyor, sanki hiç görmedim.
Oğlum cadı var ya şeyde, benim evin yanında var bir tane.
Bekle Emran.
Kırıyor.
Hadi lag oldu, dur bir dakika. <gasps> Gast uçurdu ya abi, yok artık.
Ya.
Çaktırmayın gençler.
Emran. <laughs>
Çaktırmayın gençler.
Ne yapıyorsun?
Aha, altını kazdım senin.
Orayı sen mi kazdın?
<laughs> Evet.
Ya ben de gast uçuruyor sandım.
Sen beni bir kere düşürdün oğlum, ödeştik. Oğlum gaz çok fena lan. Oğlum bende ok yok. Ok var mı sizde?
Senin tavukların... <gasps>
<laughs>
Yeter ya, yeter abi.
Peki.
Ben çok lag. Ah. Lagda bir
Oğlum bu gaz şey yapacak ya, portalı kıracak.
dakika. Portaldan direkt bir eve gitsin ya. O lavın üstü bizim ev olsun.
Hadi.
Abi Nether kalesi bulduk. Adam yok.
Oğlum buraları çok fena devirdi lan bu.
Dur bir dakika. Benimki çok laglı.
At lan.
TP bile olamadım orada. Bekle. Server laglı.
Tam bu ghost kendi, kendi çapına takılıyor orada.
Hayda, yeniden doğu yapamıyorum. Respawn diyorum. Bekliyor, tekrar şöyle. Heh.
Lan benim evimin kapısını açtı.
Oğlum cadının cinsiyeti değişmiş lan.
Oha. Lan ne yapıyorsun sen?
Ne vuruyorsun lan dop?
Geldim.
Bekle, hayır.
Ben de geldim diyorum.
Saat. Heh. Öküz.
Ha, gelmiştim.
Nereye ışınlandın? Lan çekil. Nereyiz? Heh.
Ya yeter artık.
Çekil lan. <laughs>
Yandım yandım.
Bu lav kaç blok gidiyor?
Yandım.
Lav 4 blok gitmiyor mu abi?
Ben abi kendimi götüreceğim.
Oh tamam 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 tamam. Gidiş buldum. Hayır, hiç zırh yapma.
Oğlum evimin içinde iskelet bekliyor lan, bu nedir ya?
Nether kalesinin şeyini buldum.
Ben cadıya dalıyorum gençler.
Oha cadı. Abi cadı önümüzde. Hatta
Öldürdüm lan. İki vuruşta öldü. Ama ben de öldüm.
Abi bunu ulaşacağım. Üzerime bir lav çıkacak. O zaman görüşürüz abi. Aa ben de duvarın şeyini kazıyorum.
Ne vuruyorsun dop? Ne vuruyorsun?
Oh be, girdim Nether kalesine. Arkamda iskelet. O chest. Chest'ten ne çıkıyor? O alt zırh, at zırhı falan. O chest dolu. Dur be.
At zırhı varsa çok iyi olur ya.
Canavarları ben hallederim.
Bir sürü chest var etrafta. Oo, Flint and Steel zırh mır.
Oho.
Oğuzhan bence sen de gel. <gasps> Aa, Wither, Wither. İşte ne? Wither iskeleti. Bunları kesmemiz lazım.
Wither Skull lazım bize ya.
İki tane bana daldı ya. Neyse. Waypoint'i koyduk. O bize yeter. Hayda. Çok laglı. Ya da waypoint'i koyduk. O bize yetmez. Ben gidiyorum Nether'a.
Oğlum Nether'dayım. Acayip lev akıyor. Ona rağmen 60 FPS.
Bir dakika. Nether kastırıyor aynen.
Allah bu ne spam mı?
İşte bende kasmıyor. Zenginliği gör.
Ben de eğer de çıktı. Yeter artık. Çok sinir bittim şunları.
Kardeşim ya. Uy. Allah Oo. Blaze yapma diyorum lan sana.
Şuraya iki tane şey koydum.
You teke tek the Blaze yani değil.
Çok sinir oldum şu anda.
Oh diamond.
Diamond mı?
Nedir var böyle?
Hani? Dur bir. Diamond mı?
Diamond
Tam bekle, kendime diamond kılıç yapacağım. Benim demir kılıcı sana vereyim.
aç gözlü.
Benim demir kılıcı sana vereyim.
Aç gözlü.
Yok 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 yok. Ne açıyoruz?
Altın da çıktı.
Dur, waypoint'leri nasıl ışınlanıyoruz?
Altın kılıç da.
Waypoint'lere. Oo, burası çok zormuş.
Altın kılıç da.
Sen de her yeri balkon yapıyorsun mübarek.
Ya şeyin menüsüne gir. Haritanın menüsüne gir. O voxel map'in.
Olmuş.
Oha, adamda zırh var.
Voxel map'in mi? M'ye basarak mı?
Hayır, o voxel map değil. Ya böyle normal menü gibi bir şey çıkıyor. Harita çıkmıyor.
Evet. Sonra?
Şimdi oradan waypoints yazıyor. Ona gir.
Evet.
Hangi waypoint'a ışınlanacaksan üstüne tıkla, teleport de.
Ha, gördüm. Teleport to gelmiyor ama.
Oo, tüm kafa döndü.
Allah Allah.
Emran orada kal. Bekle.
<coughs>
Ne? Of, düşüyorum.
Bir kafa bir tane. Kafa gördüm ya da.
Ver diamond'ı bana.
Bu arada gençler ben konuşmuyorum ama ben buraya cam koyacağım bakın.
<laughs> Öldürdüm. Ne çıktı? Çıkmadı.
Boşu çıktı, ne çıkacak içinde?
Emran diamond'ı at bana.
Aa, atacağım şuraya. Al. Al.
Ha, güzel. Emran al. Emran al.
Bekle.
Demir kılıç.
Ya da buralarda cam olsun ya. Zengin değil miyiz sonuçta?
Emran demir.
İskelet nerede?
Sen niye canlandın? Koş Nether'a koş.
Nerede?
Öf, sen niye canlandın ki? Ben ona...
Bilmiyorum. Sen öldün.
Hadi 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 hadi.
Sen zırh yapıp da gel ama.
Allah Allah ya.
Hadi be. Koş koş.
Ben demir kılıcı da almamışım.
Ya ben sana demir kılıcı vereceğim.
Oğlum sadece Netherrack kazarak Iron Pickaxe'i bitirdim.
Olsa nerede?
Ne güzel yer yapmış değil mi? Adam bildiğin Nether'da ev yaptı, çok güzel.
Bu arada yerler slab, burada canavar spawn olamaz.
Kal orada, sadece kal orada, sadece kal orada, sadece kal orada.
Vuramıyorum.
Aynen.
Onu vuramıyorum.
Tamam, sadece kal orada, kal orada, kal orada. Bekle.
Adamcağızı vuramıyorum.
<laughs> Adamcağıza vuramıyorum. Bekle.
Heh. Abi ama vuramıyorum.
2 diamond ve bir diamond kılıç geliyor beyler. Tak.
Zırh yap biraz da. Zırh yap da gel. Adam akıllı.
Nether'a su getireceğim.
Olmaz.
Ben getireceğim.
Zaten
Bak Diamond Kılıç.
Hele şu seçim arabaları geçmiyor artık, ne kadar mutluyum ha.
Oh yeah. Nether'da adam ev yapmış gördüğünüz gibi.
Dur hatta fırına cam atam da.
<laughs>
Fırına cam atmak nedir ya? Fırına şey atam. Kum atam.
Nerede o? Nerede o? Nerede o?
orada dibinde.
Yok.
Lan?
Gelsin keseceğim zaten. Hadi.
Bu işin içinde can.
Biz avlanıyoruz Oğuzhan.
Avlanın gençler. Hemen bir wither öldürelim.
Ben bir kellesi arıyorum ama Nether ward'ların olduğu bir yere gidiyorum şu an sanırım.
Heh.
Dur şurada bir tane Wither var. Nerede? Şuraya dön diyor.
Gidiyorum.
Yok Wither şey işte iskelet. Üstümde mi? Buralarda bir yerde ama.
Orada.
Nerede orada?
Üstünde.
Üstümde. Tam olarak üstümde.
Lan!
Aa, Blaze. Blaze spawner'ı buldum.
Hemen oraya şey yaparız sistem.
Heh.
Ah, kestim. Ama çıkmadı bir şey. Emran al. Emran.
Ne bileyim. Yok.
Emran hayır Emran.
Normal değil.
Ha normal Blaze miymiş? Al.
Ben öldüm.
Emran hayır. Emran hayır gel.
Aa, yandım anam yandı.
Öküz.
Ama ben yandım.
Ben şöyle dur bir dakika.
Oo.
Şurada bir tane var. Ama tepemizde. Aşağı düşürebilir miyiz ki?
Ben gider. Oo altı.
Şurada sanırım spawner var. Çünkü bir sürü blaze var. Ama üstümde de olabilir. Yok lan. Yeminle spawner sanırım.
Oo.
Kendime ev yapmadım, Nether ev yaptım ya. Nether'da yaşayacağım ben.
Kafa.
Aynen.
Işık.
Senin o yer sadece Nether'a gitmek için bir yer falan.
Hadi. Oo çok.
Dur ben şu waypoint'i sileceğim. Nereden menü? Waypoint. Blaze spawner. Nasıl siliniyor?
Yalnız o portalın salak sesini kapatma var mı acaba?
Ben de onu aradım da yok.
Katil olacağım bu sesten.
Bak ne düştü. Abi.
Oo, Emran'a Wither kellesi düştü.
Kaç tane?
Bir tane.
Bir tane daha, iki tane daha lazım.
Wither keseriz. Çok sonra çok.
Şey nerede? O kale, oraya da yol çekelim.
Ya burada Nether ward yok ya. Rokum var ama Nether ward ekmemişler.
Öldüm. TP.
TP Blaze beni öldürüyor.
Burada Blaze spawner'ı mı var üstte?
Öldürdü. Hadi ya sen benim TP ol.
Bir dakika.
Ya TP.
Ben seninle TP olayım, sen bana ol.
Ben ne güzel itemler buldum.
Nerede?
Biz gitmediğimiz bir yer. Böyle.
Oo, Nether wart.
Bak.
Nether wart topla topla.
Bende de var nedir var?
Lokumla toplarız sonra. Lokumla toplamamız lazım ama.
Ben senin chest'ine önemli itemleri koyuyorum.
İksir yaparken falan. Koy koy.
Bir sürü ama.
Şurada bir tane daha wither olacak.
Ondan çok.
Nerede lan? Üstünde kaldı.
Ne bu?
Emran sakın kaç. Evimde creeper. Nereye? Şuraya. Şuraya. Tamam.
Hadi patladı ama geldi.
Şuradalar. Gideyim mi? Hello. Uf, geliyor. Emran onu kafamdan çıkartma o wither şeyini. Üçümüz de wither şey takabiliriz aslında kafaya. Hii, arkamda. Yok lan değilmiş.
Yanıma odun alayım da. Burada pickaxe yapayım. Oğlum çok enteresan bir olay var lan.
Oğlum çok garip.
Bak Nether'da FPS daha yüksek.
Oğlum, dönüyorum dolaşıyorum aynı yere geliyorum. Çok garip bir şey var burada.
Bana bunu açıklar mısın?
Ben de anlamadım.
Burası kimin evi şimdi?
Nether'da lav olduğundan dolayı normal şey olmalı.
Oğlum bende shader kapalı mı lan acaba? Hiçbir şey sallanmıyor.
Bana yemek getirsin birisi.
Allah Allah.
Açılmamış chestler buldum. Aa, iki tane daha şey çıktı. İki tane şu an iki tane at evcilleştirebiliriz.
Oğlum bende yarım saattir shader kapalıymış lan.
Ben de bir sürü
Aynen. Ama bende zırh da çıkmadı.
Açlık utandı.
Oha Emrah sen kafana Wither kafası taktın ya. Seni o yüzden ben de Wither diye gösteriyor.
Hı?
<laughs> Wither iskeleti diye gösteriyor ben de sen öyle bir şey taktın diye.
Açım.
Kaç! Kaç! <laughs>
Oğlum shader mod olunca Nether çok karanlık oluyor lan.
Aynen. Blaze'le yürüyorum beyler. Bir Blaze arkadaşım var. Gaz! Dikkat! Dikkat gaz!
Aşırı ultra yapsam ne olur acaba?
Ne?
Oğlum Optifine var ya. Hani şey var ya, Loaded Chunks diye bir şey var.
Tamam. Ne?
Onu ultra son extreme yaptım onu. Yani normal uzağın iki katı.
Tamam. Evet, ben videoyu bitirip bir daha başlattım. Şey yapacağım. Uzun sürdü bence az önceki. Kaç dakika sürdüyse. Olmuştur baya. Nedir da?
Uh-oh.
15 dakika falan olmuştur ya. Bir bölüm daha çekeyim böyle.
Nether'da akarkene.
Aa, Blaze Rod aşağı düştü. Emrah sana geldi mi? <gasps> Pigman'e daldım yanlışlıkla.
Aa, onların hepsi şimdi sana grup yapacak, görürsün.
<laughs> Aynen grup.
Abi.
Aa, yanıyorum. Yanmıyorum. Hop. Hadi çık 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 çık.
Abi. Abi. Neydi onun adı? Hani kocaman portal.
Gaz ateşlediğinde şeyde portalda çok güzel gösteriyor lan. İşte ne portalı. Öldüm.
Bekle.
Neyse ya. Ama ben şey neden şey yapamıyorum. Ah.
Şeyi neden şey yapamıyorsun? Hiçbir fikrim yok.
<laughs> Nedir de <laughs> nedir o? Neden o şey ışınlanamıyorum? Waypoint'ime. Yemek.
Çünkü bu arada Shader modda acayip karanlık, hiçbir şey göremiyorum şu anda Nether'da.
Heh, gel gel. Tarlaya gelsene, tarlayı göstereyim.
Tamam.
Birazcık 18 level olmuş mu? Aa neyse, tarla büyümemiş daha.
Olsun, biz yine bakalım.
Oğlum daha çok az büyümüş lan. Güneş, aa meşale lazım.
Çünkü niye biliyor musun? Yüklenmiyor orası o yüzden.
Meşale lazım. Dur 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 dur.
Hayır, ondan değil oğlum, oradaki chunklar yüklenmiyor biz Nether'da olduğumuz için.
Tarlayı göstersen. Videodasın değil mi?
Aa, böyle bunun burada tarlası varmış.
Ölmüş.
Niye böyle saçmalık bir şey yapmış hiçbir fikrim yok. Oğlum niye boşu boşuna böyle yaptın ya? Daha az pistonla daha verimli bir sistem kurabilirdin.
Nasıl yani?
Kazma getir bize.
Onu ben daha büyütecektim. O büyütülebiliyor böyle. Büyütürüm de hatta ama.
Ya ben buna yeni düzen yapıyorum, tamam mı?
Hayır hayır hayır, elleme. O kalsın. O kalsın, hiç elleme. Sen kendi pistonlarına yap oğlum bir tane daha istiyorsan.
Oğlum bu çok verimsiz olmuş.
Oğlum bırak, ben onu, hayır o geliştiriliyor. Onu hiç elleme sen. Hiç elleme bak. Tamam.
İyi tamam.
Blaze Rod var bir tane. Bakalım.
Merhaba Creeper kardeş.
Şu.
Oğlum Creeper'ın kafasında hakikaten TNT var lan.
Bu ne lan?
Meşale. Bir dakika bakayım. Kömür.
Selam zombi.
Heh. Ok. Bu. Flint. Bu. Tavuk tüy lazım. Heh, burada varmış. Tam yetiyor. Tam.
Biraz kum toplayayım da.
33 tane okum oldu. Nether'a giderken.
Oğlum 3 tane zombi geliyor lan. Hoş geldiniz gençler, ben de sizi bekliyordum.
Dur geldim.
Vallahi Blaze spawn buldum.
Hemen Blaze spawnları buldu. Bende ok var. Artistik yap.
Aha! Oğlum zombinin birinden patates düştü.
Ah ver. Onunla ekeyim.
Al.
Patates de lazım.
Al.
Patates.
Oğlum bu patatesi harcama.
Harcamayacağım tabii ki de. Yiyorum.
Yeme vallahi döverim.
<laughs> Dur dur yedim.
Yedin mi?
<laughs> Şaka şaka. Dur. Şunun yerine ekebiliriz.
Ya bu seed çok güzel de köy yok köy.
Tohumlar artsın, ben bunu geliştiriyorum böyle. Geliştiriliyor bu. Daha alta doğru kazacağım. Şimdi.
Oğlum sana benim dediğim sistem sonsuza kadar yapabiliyorsun.
Nasıl bir şey?
Ya iki tane piston yan yana. 7 bloktan sonra bir altı alıyorsun. 64'e kadar yapabilirsin bunu. Yani 256. katmandan birinci katmana kadar yapabilirsin.
Seninkini de deneriz. Bu ama kalsın yani.
Yani benimkinde bir kere hasat ediyorsun. Bir hasat etmende yani steklerce geliyor. Oha, clay buldum.
Creeper.
Bak bak bak. Lan istemiyor. Lan yanıyorum.
Ah.
Öldüm. Abi öldüm. Biriniz bana TP olsun. Ya da Nether Kalesi'ni birazdan bulursunuz.
Kafana çakarım örümcek.
Abi siz bana TP olacak mısınız?
Tak, Creeper öldü.
Ona göre bak ben yeniden doğ diyeceğim Nether'da kalesinde.
Bekle geleceğiz.
İnşallah.
Hop. Özür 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 kanki.
Videoyu durdurmayı unuttum galiba.
Aa şimdi ben daha bunu. Of ben daha bunu uğraşacağım. Dur bir ho lazım. Öf öf öf. Öf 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 ho lazım bana.
Yalnız 30 dakika olmuş, ben videoyu bitiriyorum burada.
Benim madem diğer video.